Evet kızlar. Ee, ikinci videoya geçiş yaptım. Pirincimi yıkıyorum, pilavımı yapıyorum. Kaldığımız yerden sohbete devam ediyoruz. Kızlar, kızçeler. Apartmanda oturamazmış. Doğru, oturamazsın değil, oturtmazlar seni apartmanda ormancı. Sen kimsin ki apartmanda oturacak? Seni apartmanda tutarlar mı? Kafanda kurduğun e, senaryolar için, iki insanı birbirine düşürdüğün için, yalan sende, dolan sende. İnsanları üç kuruşa satmak sende, para için yapmayacağın şey sende. Yani para için yapmayacağın şey yok, bu bir doğru. Bu insanlar paraya ne kadar tapıyor ya? Siz bu yurt dışındakileri ya da insanları nasıl böyle para makinesi olarak görüyorsunuz? Benim anlam veremediğim bu yani. Çıkıyor orada boş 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 konuşuyorlar. Boş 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 konuşuyorlar. Siz kendi davanızı halletsenize. Siz zamanında kendiniz dediniz ya. Siz kendiniz dediniz, yok mahkemeye verdik. Yok şu oldu, yok bu oldu. Biz bir tarafımızdan uydurmadım ya ben. Sen kendin söyledin, kendin ettin. Ben ne diyeyim şimdi? Ne söyleyebilirim ki size? Ama e, olayları farklı anlatmayın. Gerçekten farklı anlatmayın. Bir kere dürüst olun. Ee, arkadaşlar bunlar, bu tür insanlar var ya, para için anasını boyar, babalarına satarlar. O şekilde yani, o kadar bunların içinde bir para hırsı var. Para için e, çok kolay insan harcarlar. Ama harcadığınız, yani nasıl diyeyim? Ya bir düşünün ya, madem bu YouTube işini yapıyorsunuz, gerçekten edebinizle yapın. Onu bunu konuşmakla, ona buna iftira atmakla, benle uğraşmakla bu iş olmaz. Benim kendisi diyor ya, bakın yalan konuştuğu, ne kadar sahte oldu. Ee, ben çocuk konusunda çok hassasım diyor. E sen niye benim çocuklarımı konuşuyorsun o zaman? Madem çocuk konusunda çok hassassın. He? Ben kime poşet taşıtmışım para için? <laughs> Önce bunu söyle. Ben kime poşet taşıtmışım? Bunu ispatlasana ya da ispatlama ya. Ben ispat istemiyorum. Çünkü böyle bir şeyin gerçek olmadığını bildiğim için ben ispat istemiyorum. Allah da biliyor. Ama e, genelde şöyle oluyor. Farklı anlatılan, yani e, anlatılan konular, anlatılan güzel bir şey çok değiştiriliyor bunlar tarafından. Çünkü bunlar alışmışlar. İşlerine geldiği gibi davranmayı, işlerine geldiği gibi konuşmayı. Hani ben bilmiyorum ya, ben Allah'a havale ediyorum. Vicdanınız rahatsa o aldığınız iki kuruş para da bitecek he. O aldığınız iki kuruş para bitecek. Sen istediğin kadar kendini yap. Ben kimseden para almadım etmedim diye belli paranın köpekliğini yapıyorsunuz. Yapın, umurumda bile değil. Ama hani paranın köpekliğini bile yapsanız yine de e, şeylik yapmayın.
Yalan konuşmayın. İşin içine iftira karışmasın gerçekten. Sizin yaptığınız düpedüz iftira. Yani konunuz ben değilim ya. Hepiniz can havliyle geldiniz. Hepiniz can havliyle benim kanalıma sığındınız ya. Benden yardım istediniz. Arsızca benden yardım istediniz hepiniz. Siz benden ne kötülük gördünüz de şimdi konuşuyorsunuz. Ya da diğer arkadaşlardan ne kötülük gördünüz. Hepinizin kendi düşüncesi. Hepinizin ses kaydı var, videoları var, bilmem nesi var. Dolduruşa geldim. Ben kesinlikle bu dolduruşa geldim lafına asla inanmıyorum. Dünyadaki en saçma kelime ne diye sorsalar bana, ay bilincim kapalıydı, ay dolduruşa geldim. Bunlar kesinlikle yalan. Pilavıma olmazsa olmaz bulyonumu da kattım kızlar. Bulyondan vazgeçemiyorum. Ben sevdiğim şeylerden vazgeçemiyorum kızlar. Öyle yani, ne diyeyim. Tuzunu da atayım. Tuza bayılırım. Çok severim tuzu. Dünkü yaptığım salata nefis olmuştu kızlar. Canım gene salata istiyor. Ama yapmak istemiyorum. Pirincimi kavurayım. Aa, sıcak suyum var mı? Var. Harika. Ne kadar memnun oldum buna. Kaynamış suyumun kenarda olması beni çok memnun etti kızlar. Kız şeyler. Yazıyorsunuz bana, Asi kimseye güvenme, Asi kimseye güvenme. Ya benim güvenim yok zaten, yok. Benim hiç kimseye, benim kendimden başka kimseye güvencim yok. Ee, kimseye güvendiğim falan yok, sadece yaşamaya çalışıyorum kızlar. <laughs> Yaşamaya devam ediyorum. Hiç kimseye güvenim falan yok. Ee, çünkü insanlık nereye gitmiş, insanlar para için e, ne hale gelmişler. Yani şimdi bana e, diğer kanallarda edilen hakaretler, hakareti de bir tarafa bırakın, edilen iftiraları böyle duyunca sanki şöyle bir izlenim bırakıyor. Sanki arada bir kan davası var. Gerçekten yani kanlı bıçaklı sanki. Ya elinizden geleni ardınıza koymayın. Canınız ne yapmak istiyorsa onu yapın. Ama ben ne diyorum? Benim bir hedefim vardı bu kanalı açmamda. Ben sırf bu kanalı bir e, kendimi ifade etmek için açtım. Hepiniz benim arkamdan geldiniz. Hepiniz benim bastığım yere bastınız. Hepiniz benim ettiğim kaba ettiniz. Hepiniz benim tükürdüğüm kaba tükürdünüz. Şimdi öyle yani eliniz çok affedersiniz poponuza yetişince çemkirmeye başladınız. Ne diyorum? Konuşmayın, konuşmayın ben sizi. Beni konuşmayın arkadaş. Çünkü benim size ve kimseye benim hiçbir şey yaptığım yok.
Sen konuşursan, diğeri konuşursa, o konuşursa, bu konuşursa tabii ki de ben konuşacağım. Ve ben hiçbir zaman demedim yani. Ben kimseye konuşmayacağım demedim. Benim bu kanalı, bak tekrar söylüyorum, bu kanalı açmamdaki sebep kendimi ifade etmekte. Doğruları söylemekte. Çünkü insanlar e, her şeyi değiştiriyor. Artık var ya, yemin ediyorum şu YouTube'da ya da e, numaralar arıyor mesela, kayıtlı olmayan numaralar. Cevaplamak bile içimden gelmiyor. Çoğunu cevaplamıyorum. Kimse de bu yüzden bana küsmesin, kırılmasın. Çünkü çok sahte insanlar var. Birileri tarafından gönderilmiş kişiler var. Kuru fasulye de ne güzel koktu kızlar. Hadi size pilav yapmayı öğreteyim. Sıvı yağ, biraz da margarin ama e, tereyağı değil. Şimdi bunu bir güzel kavuracağım arkadaşlar. Tuzunu attım. Knorr bulyonumu da attım. Tencerem çizilmiyor kızlar, merak etmeyin. Belki de çiziliyordur, <laughs> bilmiyorum. Belki de çiziliyordur, bilmiyorum. İddia etmiyorum. Öyle yani. Dersin sarhoş köpek, sen git namusunu temizle ya. Senin benimle ne işin var? Sanki önce şöyle yani arkadaşlar, namusunu temizlemiş de aklanmış paklanmış da hala orada abuk subuk bir şeyler konuşuyor. Ya ama ben benim böyle var ya şöyle bir şey. Kimse de demiyor ki ya sen kendi namusunu temizledin mi? Sen diğer konuyu hallettin mi? Kimse bunu sormuyor. Ne kadar meraklıymışsınız ya. Ne kadar meraklıymışsınız kanal açmaya. İçinizde öyle bir merak varmış ki kanal açıp da para kazan diyorsunuz yani para için. Ha Ormancı da şey diyor arkadaşlar. Ben diyor para kazanmıyorum diyor kanaldan diyor. Ben reklamları kapattım. Valla reklamları falan sen kapatmadın. Kanalın paraya açılmadı. O reklamı sen kapatamazsın. Ha. E, kapatırsın ama şöyle e, daha kanalın paraya açılmadı. Açılsa en azından bir tane reklamını görürdük, sonradan sen kapatırdın. Yanlış böyle anlatma insanlara. Senin ne kadar paracı olduğunu hepimiz biliyoruz yani. Milletten iki yüz lira, üç yüz lira para dilenmen. Yani bak euro demiyorum, lira. Daha önceden mesela geçen seneye gidelim. Önceki, yani evet geçen seneye gidelim. Çok uzağa gitmemize de gerek yok. Çiftlikte, çiftliğe gidelim. Biz bir çiftliğe gidelim bakalım. Çiftlikteyken demek ki yüz liraya iki yüz liraya ihtiyacım vardı ki hani böyle zengin tanıtıyor ya kendini. Demek ki bunları yaptın. Sonra e, bir de ne diyecektim? Ah kızlar, ah kızçeler, dur dur çok önemli bir şey daha söyleyecektim. Yine bu para mevzusuyla ilgiliydi galiba.
Ha şey evet bak şimdi aklıma geldi arkadaşlar. Haksızsam yazın oraya haksız diye. Bir video yapıyor. Geçen hafta mıydı neydi? Bak hiçbir ben onu konuşmamışım. Ben bu ormancıyı konuşmamışım. Bu ormancıyı şey yapmamışım. Ondan sonra yani bu ormancının konusu bile yok. Ne diyor bu? TikTok diyor kudur kıskan diyor. Ben diyor Şile'den arsa aldım diyor. Buyur buradan yak. Tamam sen Şile'den arsa al ya da alma. Ben bunu neden kıskanayım? Bana ne? Aldım diyor. Reklam ya bana ne? Ee, dünkü önceki günkü videosunda da diyor ki e, ben diyor arsa alacağım diyor. Bakın kızlar. Aldım gibi bir şey diyor. Alacağım diyor. Niyetim var sonra da aldım gibi bir şey. Ya sen daha önceden demedin mi? Ben arsa aldım demedin mi? Dedin. E bu bile yalan yani. Sen arsa al. Sen İstanbul'un yarısını satın al. Bana ne? Yani beni ne ilgilendirir? Pirincin rengi bile değişti kızlar, kızçeler. Suyunu koyalım mı? Ne dersiniz? Yüzde yüz enerji. Bu nasıl bir sinerji? Evet, çok güzel kavrulmuş. Ben şimdi suyumu koyayım. Evet kızlar, suyunu koydum. Ay, <laughs> bunu değilmiş. <laughs> Ay ne güldüm kendime, ne güldüm, ne güldüm. Bu bunun kapağı. Kapaklar karıştı kızlar. Altını kısayım. Pilavımı kendi haline bırakıyorum. Turşu çıkardım kendime, sever misiniz? Şöyle kıtır kıtır. Severim turşuyu. Turşu sevmeyen de yoktur zaten. Hmm, güzel. Karnım acıktı kızlar ya. Kuru fasulye pilav yemek istiyorum bir an önce. Ocağım da kirlendi görüyorsunuz değil mi? Aa, rüzgar çıktı dışarıda. Fırtına. Felaket fırtına var şu anda kızlar. Tripod devrilmez inşallah. Cam açık. Hmm. Karşımda bir incir ağacı var. İncir ağacı. Görseniz sanki kökten çıkacak. Ama öyle değil. Hiçbir rüzgar o incir ağacını yıkmaya, hiçbir fırtına, hiçbir fırtınanın gücü yetmez. Allah'tan başkasının gücü yetmez o incir ağacını yıkmaya.
Herkes otursun kendi namusunun bekçiliğini yapsın. Uğraşmasınlar, söylemesinler, konuşmasınlar. Gerçekten konuşmayayım. Böyle Allah'tan, kitaptan, dinden bahseden kişiler e, görüyorum da üç kuruş parayı görünce dini, Allah kitabı tamamen ahiretini unutuyorlar. Ben ne diyorum, benim hakkımda gerçekten çok büyük e, sözler konuştunuz. Ben hepinizi Allah'a havale ettim. Ama ahiretinizi benim için yakmanıza değmedi. Gerçekten değmedi. Sonuçta ben kimim ki benim için ahiretinizi yakıyorsunuz? So, e, geçenlerde Instagram'da bir şey gördüm ve çok yani defalarca izlediğim bir e, küçük bir race videosuydu. Düşünsenize diyor, bütün arkadaşlarım, bütün tanıdığım insanlar ve diğer insanlar hepimiz bir gün öleceğiz diyor. Yani bak buradan bir pay çıkartın. Ne kadar yaşayacağımız belli değil. Her an ölebiliriz. Yani son pişmanlık fayda etmez. Kimse kimsenin kalbini kırmasın. Kimse kimseye iftira atmasın. Ben hiç kimseye iftira atmadım. Ondan sonra bana attığınız iftira da aslında gerçekten umurumda değil ama e, çocuğumu karıştırman, hani benim Deniz'i, benim e, büyük olanı karıştırman bayağı bir ilginç yani. Yani dura dura artık bir şey bulamadığında sen küçücük bir çocuğu ve delikanlı bir oğlanı konuşacak kadar aciz misin sen? Sen bu kadar mı terbiyesizsin? Bu kadar mı ahlaksızsın? Neymiş efendim, ben çocuğa poşet taşıtıp para kazandırıyormuşum. Bu söylediğine kendin inanıyor musun? İnanıyorsan inanıyorum de. Yani gerçekten inanıyor musun? Bunu sana hangi e, nasıl diyeyim şimdi, hangi ahlaksız söylediyse, hangi onun bunun çocuğu söylediyse e, ya da bilmiyorum, sen belki de kendi kafandan uydurdun. Ama bunun e, hani çok böyle şey e, çocuk konusunda hassasım diyorsun ya. E, bence yani bunu gündeme getirmemeliydin. Çünkü böyle bir şeyin olmayacağını yani herkes bilir. Benim çocuğum onun bunun parasına mı muhtaç? Ya da ben başkalarının parasına mı muhtacım? Demiş orada e, çocuğu şey Deniz için e, kambur yürüyor demiş. Ha, Deniz kambur mu yürüyor? Deniz kambur neden yürür biliyor musunuz? Deniz düz taban. Tamamen yüzde yüz düz taban. Yani yarı yarıya değil. Ayakları problemli ve yürürken evet çocuk zorlanıyor. Yani bunu mu duymak istiyordunuz? Bunun dışında yani ne tür yakıştırmalar yaptınız? Siz ne kadar pislik bir insansınız ya. Ne kadar ahlaksız bir insansınız. Yani bakın e, bu ormancı güya çocuk konusunda hassasım, çocuk benim kırmızı çizgim diyen hasbama bak sen.
Gördük işte ne kadar karaktersiz olduğunu. Yani on üç yaşındaki bir çocuğa bile e, laf söyle, söylediğini, on üç yaşındaki bir çocuğu bile prim olarak kullandığını, sen ve diğer o pislik de kullandı. O diğer sarhoş var ya, o sarhoş köpek de kullandı onu. on üç yaşındaki bir çocuğa kadar mı düştünüz siz ya? Sizin kalıbınıza tüküreyim ben. Puh sizin kalıbınıza yani. Pilavım da olmak üzere. Kuru fasulyem pişmiş kızlar. Tadına bir baktım. Allah'ım ya Rabbim, o kadar nefis olmuş ki tam bir kış yemeği. Kuru fasulye, pilav, turşu, salata yapmayacağım. Vazgeçtim. Yoruldum ya. Canım salata yapmak istemiyor. Çünkü kıvırcık falan yıkanacak. Salata malzemeleri yıkanacak. Ee, salata yapmayacağım. Aslında yapsam iyi olurdu ama yapmayacağım. Öyle yani kızlar, kızçeler. Bence para için insan satmaya değmez de. Çok insan sattınız. Bu YouTube'da para için çok kişiyi harcadınız. Ama ne diyorum, elinizden geleni ardınıza koymayın. Hepinizin bir avukatı varmış. Hepiniz madem e, hukuk hakkında çok bilginiz var, elinizden geleni ardınıza koymayın. Benim alnım ak, yüzüm ak. E, hiç kimseye veremeyeceğim bir cevabım yok. Ne diyorum ben? Ben çok canlılar açtım öyle. Sorun dedim bana, sormak istediğiniz soruları alın cevabını verin. Orada hani konunuz, davanız ya da benlik bir durum yok yani. Bak tekrar ediyorum. Siz geldiniz. Köpekler gibi siz yalvardınız. Siz bana muhtaçtınız. Neden? Çünkü benim kanalım vardı değil mi? Çünkü benim e, kanalım paraya açıktı ve çok izleyenler vardı değil mi? O yüzden. Bu insan kullanmaktır. Sorun değil. Ne diyeyim yani? Allah'ınızdan bulun. Allah en sevdiğinizden çıkartsın. Bana bir şey yapamazsınız, bunu bilin. Neden yapamazsınız? Çünkü ben hiç kimseye hiçbir şey yapmadım. Onca oyunlar çevirdiniz arkamdan. Onca söylenen yalan yanlış sözler, onca dedikodu. Ya nasıl vicdanınız rahat yatıyorsunuz? Vic- ne kadar bu nasıl bir vicdan ya? Benim öyle vicdanım olsa inan ben o vicdanı çöpe atarım. Ben o kalbi, ben o yüre- yüreği çöpe atarım. Bu nasıl bir kalpsizlik? Bu nasıl bir insan satmaktır? E sizin maksadınız belliymiş. Sizin maksadınız YouTube'da kendinizi e, tanıtmak. YouTube'da fingir demek diyeyim daha doğrusu. Evet, fingir demek. Sonra da ilk önünüze gelen kişiyi kullanın. Ya düşünün, benim Ormancı ile hiçbir sorunum yok. Ben bunu konuşmamışım, etmemişim. O milletten duyduğu laflar fake hesap. Tutturmuşlar bir fake hesap. Arkadaşlar ben niye fake hesap açayım? Ben zaten yazacağımı kendi hesabımda yazarım. Ama kendi hesabım engellendiyse de şöyle.
Gene girersen başka bir hesaptan gene adımla sanımla girerim. Bu nasıl bir iftira? Fake hesaplarla geliyor. Diyor ki orada ormancı. Fake hesapla gelip yazıyorsun diyor. Fake hesaplarla gelip yazıyor arkadaşlar diyor. Ya o kadar yüzde yüz eminsin. Senin varlığından bile benim haberim yoktu ki. Vallahi yoktu. Şurada zaten e, beni konuşmaya başladığından beri ben seni e, yorumlarına göz gezdirdim, baktım. Bir de şunu söyleyeyim. Gülnergiz diye bir şıllık. Ha şıllık ha. Ha Gülnergiz. Sen de yırtık dondan çıkar gibi çıktın. Hayırdır? Seni ben tanımam etmem. Bak sen ikidir videomda bahsediyorum. Bu ikinci oldu. Sen ne ayaksın? Sen kimin köpekliğini yapıyorsun? Söyler misin bana, sen kimin köpekliğini yapıyorsun? Kime dayanarak bana sen bu lafları söylüyorsun? Sana ne kadar koklattılar? Bu da çıkmış yazmış, bir de diyor ki nispet yaparcasına Aa, TikTok diyor. Engelle, hadi bu yorumu da engelle diyor. E yaz herkes eden kendine eder. Bana bir şey etmez, bana bir şey yapmaz. Gül Nergiz. Adında meymenet yok ya. Hani Gül ismi güzel de. Nergiz ismi de güzel ama adının e, ismin güzel evet. Gül Nergiz. Yani çiçek ismi. Çok güzel ama o ismin bile kıymetini bilmeyen karaktersizlersiniz. İçlerinde Allah korkusu olmayan pis yaratıklar. Almışlar ağızlarına bir TikTok, TikTok. Ay TikTok kadar başınıza taş düşsün. Hay o TikTok'un var ya, bütün günahları boynunuza kalsın ha. Gerçekten bütün günahlarım sizlerin olsun. Benim bütün yani bu zamana kadar yaşadığım, yaptığım ya da bilmiyorum günahsız insan yoktur. Benim bütün günahlarım sizin olsun ya. TikTok'ta TikTok, aman başınıza taş düşsün. Diyorum ya, en sevdiğinizden çıkartsın Allah. Ben böyle şey görmedim ya. Arkamı dönüyorum, bir yalanlarını yakalıyorum. Sağımı dönüyorum, konuştukları yalanla karşılaşıyorum. Ya yapmayın arkadaşım, yapmayın, yapmayın. Bu kadar pislik, bu kadar yalan olmaz ya. Birbirinizin köpekliği. Yani ben e, uzun lafın kısası şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bunların hepsi, bahsettiğim kişilerin hepsi hortumcunun köpekliğini yapmaya kendini mecbur hisseden kişiler. Çünkü hortumcunun köpekliğini yapmaktan çok memnunlar. Hala da gidin hortumcunun köpekliğini yapın. Benlik bir durum yok. Bence hiçbir sorun yok. Hiçbir problem yok. Gidin, siz alışkınsınız. Siz alışkınsınız köpeklik yapmaya. Canınız ne istiyorsa onu yapın. Yeter ki yalan konuşmayın bak. Yalan konuşmayın. Evet kızlar. Pilav oldu tane tane mis gibi. Vallahi sadece pilavı yesem bile doyarım. Karnım çok acıktı arkadaşlar. Kendime hemen bir tabak hazırlamak istiyorum.
Pilavım çok sıcak. Daha demlenmedi ama bir iki dakika ben bunu demlenmesini bekleyeyim. Bir kağıt havlu koyayım. O buhar, ay kağıt havlu da bitti. Altını kapattım. Kağıt havlu bunun buharını çeksin. <laughs> Kendime yemek koyacağım. Çok acıktım çünkü. Kahvaltı bile yapmadım diyebilirim. Evet kızlar, Deniz pilav yemeyecekmiş. Çok acıkmış o da. Kuru fasulye yiyeceğim dedi. Ekmek almaya gitti şu anda. Ekmeğimiz yoktu. Ben ee, ekmek yemediğim için ekmek almıyorum. Fasulyemin son hali. Kendime de şimdi pilav üstü fasulye yapacağım. Evet kızlar, pilavım delik delik olmuş. Tane tane. Hemen kendime şöyle bir karıştırayım. Bayağı bir sıcak. Pilavı çok severim. Kuru fasulyeyi çok severim. En güzel yemek benim için. En güzel kış yemeği. Acayip sıcak ama. Kağıt havlu serdim ya, kağıt havlu ıslanmış. Nemden. Evet kızlar, pilavım. Şimdi üstüne birazcık fasulye. Pastırması gelmiyor. Görüyor musunuz bendeki şansı? Hayattaki şansım. Hı. Bence yeterli. Çok fazla koymayacağım. Çok ıslak olmasın. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Yanında bununla karnımı doyuracağım. Şöyle karıştırayım ki soğusun. <laughs> Bayağı sıcak kızlar. Ben sizleri öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Asi kadınla kalın. Hakkınızı helal edin. Ee, yeter artık yani kanallarda e, benim sizinle işim yok. Yani kanallarınızda TikTok'u kullanmayın. TikTok. TikTok ismini kullanmayın. Ha, kullanırsanız da çok güzel bir şekilde cevabını alırsınız. Hoşça kalın kızçelerim. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şimdi en mutlu olduğum an. En mutlu olduğum an. Yemek yemek.